Oho. Oo. İsmihan'ın kuracağı divan bizim bey toyumuzdan farklıdır. Sahibi değiliz ama konu olacağız. Bilesiniz ki burası cenk meydanından farksız olacaktır. Ama asıl bilmeniz gereken bilek değil, kelam savaşı olacak. O sebeple hepiniz öfkenize hakim olacaksınız. Hudutları şarktan Engürü'ye kadar uzanan dev orduların sahibi Germiyanoğullarından Yakup Bey orada olacak. Soyu Danişment Gazi'ye dayanan, Garp'taki denizlerin hakimi, Karasi oğullarından Kalem Şah'ın oğlu Karesi Bey de orada olacak. Eflani'nin hakimi, Kütahya'yı dahi topraklarına katmak isteyen Candaroğullarından Şemsettin Yaman Candar Bey de orada olacak. Ve hiçbiri kelamını esirgemeyecek.
Beyim, kelamları dillerini kesmeyi gerektirse dahi gene de duracağız mı?
Duracaksın Bora. En küçüğü bizim beş mislimizdir. Altlarıyla da, mülkleriyle de. En ufak yanlışta yalnızca yangına körükle gideriz.
Eyvallah beyim. Sen nasıl buyurursan.
Bizden daha büyükler, bizden çoklar, bizden daha güçlüler. Ama evvelallah biz onlara dengiz.
Eyvallah beyim.
Ve inşallah alnımızın akıyla istediğimizi alıp çıkacağız oradan.
İnşallah bey.
Haydi alplar. Haydi.
Korkar mısın Ülgen? Hatun. Hatun, tun. Tun.
Ne korkacağım be? Ben ki Garaybe Feriştah'ın kızıyım.
Oo.
Korku benden korkar. Sen kendine bakasın.
Be. Be. Ben korkunun içine doğmuşum, içine.
Ne? Öyledir. Hiç korkmasın sen.
Hatun, Allah Allah. Korkmam derim. Sen benim ne vakit korktuğumu gördün?
Aman tamam, yalan yok. Hiç görmedim.
Heh.
Ama bilirim. Sen korkaksın Cerkutay Alp. Düşmandan korkmazsın. Ama şu sağındakinden korkarsın.
Doğru dersin. Ah, kim korkmaz ki yüreğinden. Şşt, bekle beni. Hop. Bekle.